Hocanın hayati fonksiyonlarının olmamasına rağmen bedeninin normal sıcaklıktan daha sıcak olması doktorların da dikkatini çekmişti. Hasta yakını olarak ölüm belgesini bana vermişlerdi. O anda dünyam başıma yıkıldı desem yeridir. Polisler yanıma gelerek bana bazı sorular sordular. Ne oldu, nasıl böyle bir durum gelişti diye ama anlatamadım. O an yaşadıklarımı hala tam anlamıyla ben bile anlayamamışken polislere nasıl anlatırdım? Öyle bir kargaşa ve çaresizlikti ki anlatamam. Ne aklımdan ne de elimden bir şey gelmiyordu. Cenazeyi morgdan alamadım. Öylece kendinden geçmiş koridorda bekliyordum. Bir anda önceki gün evden ayrılan hoca geldi. Eve gittiğinde bizi bulamayınca birkaç köylüye sormuş. Onlar da ambulansın köyün içinden geçtiğini söylemişler. O da muhtarın yanına giderek detaylı bilgi almış ve muhtarla beraber hastaneye gelmişlerdi. Onlara ölüm haberini ben verdim. Adam hemen beni köşeye çekerek olan biteni sordu. Ne olduysa en başından sonuna kadar anlattım. Bana başka birini anlatıp anlatmadığımı sordu. Anlatamadığım yanıtını verdim. O an rahatlamış şekilde sakın, böyle olduğunu kimseye anlatma. Yoksa işin içinden çıkamayız dedi. Hoca ölmüştü. Diğer hocayla birlikte morgun gasilhanesinde hocayı yıkamaya başladık. Ben sadece suyu ılık hale getirip adama veriyordum. Biz hocayı yıkarken birdenbire etrafımızda gölgelerden oluşan bir çember oldu. Bir grup cin gelip orada dua eder gibi kapanmışlardı. Ve sanki biz insanlar gibi bu durumdan dolayı acı çekiyorlardı. Benim duraksamamdan bir şeyler olduğunu anlayan hoca birdenbire korkarak gasilhanede beni yalnız bırakıp kaçtı. Ben ise yaşadığım maneviyat ile onun bıraktığı yere geçip hocayı yıkamaya devam ettim. O an hocanın bedeninin sıcak ama hiçbir hayati fonksiyonunun olmadığını bir kez daha anladım. Yıkama işi bitip de hocayı kefenlemeye başladığımda resmen o cinlerin bana yardım ederek işimi daha kolay yapmamı sağladıklarını gördüm.
Hoca kuş tüyü gibi hafif bir şekilde kefenlenirken sağdan sola zorlanmadan dönüyordu. Kefenleme işi bittiğinde muhtar ile birlikte cenazeyi alıp hocanın evine götürdük. Bir gece evde kaldı. Ben ev sahibi gibi her işe koşturuyordum. O gece bir dakika bile oturmadım. Sabaha kadar evde Kur'an okundu. Ertesi sabah ise hocayı evinin yakınlarındaki bir mezarlıkta toprağa verdik. Artık herkes dağılmıştı. Yapayalnız mezarın başında öylece kala kalmıştım. Ne gidebilecek bir evim ne de sığınabilecek bir ailem vardı. Kendi ailemin varlığını bile unuttuğumu ve onları hiç düşünmediğimi o an fark etmiştim. Öyle bir psikolojideydim ki beni aramaları, ulaşamamaları, onların yaşayabileceği perişanlık benim bir an olsun o zamana kadar aklıma gelmemişti. Şimdiye dek yaşanan her şeyi ve ne kadar eşya varsa o evde bıraktım. Kapısını çekip çıktım. Yanımda beş kuruş param yoktu. Zira uzun zamandan beri para bile görmemiştim. Mecburen yürüyerek gidecektim. Köy yoluna çıktığımda gördüğüm arabalardan beni gidecekleri yere kadar bırakmalarını istiyordum. Kimsenin oralı olduğunu söyleyemezdim. Ta ki bir araç beni görerek yanıma yaklaşıp durana kadar. Beni cenazeden tanıdığı için istediğin yere kadar götürürüm hocam diyerek beni arabasına aldı. Bizim köyün yol ayrımına geldiğimizde normalden daha fazla arabanın bizimle birlikte köy yoluna girdiğini gördüm. Böyle bir yoğunluk ya bayramda ya da cenazelerde olurdu. Bir süre daha ilerledikten sonra arabadan inip adama çok dua ettim ve bizim evin oraya giden fındık bahçelerinin içinden eve doğru yürümeye başladım. Eve yaklaşmaya başladıkça korkmaya da başlıyordum. Bunca zaman hiçbir haber veremediğim aileme başımdan geçenleri nasıl kabul ettirecektim? Bilmiyordum. Cami tarafından gelen ağlama ve ağıt seslerini duyduğumda belki imam camidedir. Onun bana bir şekilde yardımı dokunur. Hem başımdan geçenleri anlatırım hem de hocanın vefat haberini veririm diyerek yönümü değiştirip camiye doğru ilerlemeye başladım. Zira İmam Efendi'yi hocanın cenaze namazında görememiştim. Camiye yaklaştığımda uzun zamandır beni kimsenin buralarda görmediğini düşünerek uzaktan neler olduğunu anlamak için seyretmeye başladım. Karşımda caminin önünde yığılan bir kalabalık, bir de tabut vardı. Tabutun önüne baktığımda annem babam da dahil ailemdeki herkes bir tabutun başında ağıtlar yakıyordu. Annemse benim adımı sayıklayarak musalla taşında yatan tabuta sarılmış ağlıyordu. O an dizlerimin bağı çözüldü. Elim ayağım tutmaz oldu. Resmen nefes alamaz olmuştum. Orada olanlara daha dikkatli baktığımda inanamadım. Bu benim cenazemdi.
Ben yaşıyordum ama ailem benim için ağıtlar yakıyordu. Bunun bir rüya olduğunu düşündüm. Uyanmak istedim ama bir türlü başarılı olamadım. Bir an ailemi o durumda gördüğüm için yüreğim parçalanmış. Yanlarına giderek yaşadığımı haykırmak istemiştim. Ama ne gidecek ne de haykıracak takatim kalmamıştı. Olanları izlemeye devam ederken onca kalabalığın arasında iki kişinin beni izlediğini gördüm. Biri bana bakarak mırıldanıyor ve tabutun başından bir an olsun ayrılmıyordu. Diğeri ise sanki benden saklanırcasına kaçamak bakışlar atıyordu. Neler olduğunu ve bu adamların kim olduğunu anlamaya çalışırken bir anda kendimi zincire vurulmuş gibi hissetmeye başladım. Tabutumu omuzlara alıp mezarlığa defnetmek için götürdükleri anda tabutun başında bekleyen iki kişi bana doğru daha dikkatli bakmaya başladılar. Bir süre sonraysa bana doğru gelmeye. Yalnız gelişleri bir garipti. Sanki ayakları yerden kesilmişçesine süzülerek bir gelişti bu. Yanıma iyice yaklaştıklarında gözlerime perde çekilmişçesine hiçbir şeyi net olarak göremez oldum. Gözlerim kararıyor, sanki boşluğa düşermişçesine bir hisse kapılıyordum. O an kendimden geçmişim. Ne kadar o şekilde kaldım bilmiyorum ama gözlerimi açtığımda baş aşağı asılmış bir vaziyetteydim. Etrafıma bakınmaya başladığımda kafamın altında duran bakır çanağın içinin kanla dolduğunu gördüm. Etrafında ise beyaz tozlarla çizilmiş anlamsız şekiller vardı. Sağıma ve soluma baktığımda ise çevremde onlarca aynanın olduğunu gördüm. Başında bekleyenlerin kim olduklarını duruş şeklimden dolayı net olarak göremiyordum. Ellerim, ayaklarım ve ağzım bağlanmış, hareket edemiyordum. Benim uyandığımı anlamış olacaklar ki biri gelip ipimi çözdü ve kafa üstü kan dolu çanağın içine düştüm. Kendimi düzeltmeye çalışarak içinde olduğum koca çanakta oturur pozisyonu aldım. Etrafımda siyah çarşaflı, yüzleri, elleri, ayakları tamamen kapalı, ne olduğu belli olmayan varlıklar dönmeye başladı. İçlerinden birisi anlam veremediğim tiz bir ses tonu ile hızlı hızlı bir şeyler okumaya ve anlamsız sesler çıkarmaya başladı. O an birden odanın kapısı açıldı. Yanıma başında çuval olan, kim olduğu belli olmayan birisi gelip oturdu. Ne elleri ne de ayakları bağlı değildi. Sanki kendi rızasıyla gelip yanıma oturmuştu ama kafasındaki çuvala dokunmuyordu. Bir süre yanımda öyle oturduktan sonra bana doğru uzanıp ağzımdaki beyaz kumaşı çözdü. Ardından başındaki çuvalı çıkardı. Bu olamazdı. Karşımda duran adam, hocanın evindeyken camdan atlayıp kaybolan adamdı.
Bir şey söylememe fırsat vermeden çanağın dibinde kalan kanları alıp başka bir çanağa boşalttı. Ardından belinden çıkardığı bıçak ile bir an bile düşünmeden kendi bileğini kesti. Bileklerinden akan kan ile çanağı doldurmaya çalıştı. O an kurtarın beni diye bağırmaya başladım ama kimse beni duymuyor gibi öylece suratıma bakıyorlardı. Adama neden bunu yaptın, ne istiyorsun benden diye bağırmaya başladım. Birden etraftaki tüm çarşaflı varlıklar yok oldu. Elindeki bıçakla kolumdaki ipi kestikten sonra hadi kaç buradan, kurtul dedi. Ama ses tonu öylesine güvensiz ve alaycı geliyordu ki yanımdaki kovada duran odun parçasını alıp üç dört defa vurdum adama. Ardından yerdeki bıçağı boğazına dayayıp neler olduğunu anlatmazsan Allah şahidim olsun, boğazını keseceğim dedim. O an ağlayarak beni affet, kurtulmam lazımdı. Artık yaşayamaz oldum. Bu diyeti ödemem gerekiyordu diyerek anlatmaya başladı. Adam konuşmaya başladığında etraf bana tanıdık gelmeye başladı. Olamaz. Burası hocanın eviydi. Beni buraya getirmişlerdi. Ben o gece hocanın evine geldiğimde aslında bu işi planlamıştım. Ailemi katletmişlerdi. Ne yaptıysam onlardan kurtulamadım. En sonunda o kabileden bir cin bana bir teklifle geldi. Kendilerine geçmişte zarar veren hocayı kurban etmemi istediklerinde düşünmeden kabul ettim. Karşılığında özgür kalacaktım. Hocanın Berzah'a gitmeden bu işi çözemeyeceğini biliyorlardı. O gece Berzah'ta sıkışıp kaldı. Artık asla geri dönemeyecek dedi. Peki benden ne istiyorsunuz diye sorduğumda ben seni bilmiyordum. Ben kurtulduğumu düşünerek her şeyi geride bırakıp oradan kaçtım dedi. Dışarıdan öylesine korkunç bağırma sesleri geliyordu ki ne yapacağımı bilemedim. Adamı kolundan tutup kalk, beni buradan götüreceksin. Olanları herkese anlatacağız dediğimde bana gülerek sen çoktan öldün, dışarıda seni bekliyorlar dedi. Koşarak perdenin arkasından dışarıya baktım. Dışarıda yüzlerce gölge bir ateşin başında dönüyordu. Ateşin önünde yeni kazılmış olan bir mezar ve yere serilmiş çok uzun bir kefen duruyordu. Arkama dönüp adama baktığımda adam yine ortadan kaybolmuştu. Kurtuluşum yoktu. Kendi rızam ile merdivenlerden inmeye başladım. Dediği gibi ben nasıl olsa ölmüştüm. Ailem beni toprağa bile vermişti. Artık gerçekten ölsem ne olacaktı?
Korkmuyordum. Kaderimde ne varsa onu yaşayacaktım. Günahlarımdan tövbe ederek merdivenlerden yavaş yavaş indim. Yerden kefeni alıp kendi kendime sardım. Ardından o varlıklar beni, benim için kazılmış olan mezara soktular ama ne üzerime toprak atan ne de bana bakan kimse yoktu. Sadece etraftaki kargaşanın seslerini duyuyordum. Artık kendimi tamamen kaderime teslim etmiştim. Ailem, arkadaşlarım, nasıl olsa beni öldü bildikleri için artık arkamdan ağlayacak da kimsem kalmamıştı. Bu düşünceler ile dalıp gitmiş olacağım ki yüzüme vuran sıcaklık ve kıpkırmızı ateşle uyandım. Üzerimde sadece sarıldığım kefenim vardı. Burası, burası daha önce geldiğim bir yerdi. Beni öldürmek için değil, berzaha göndermek için o mezarı kazmışlardı. Yine aynı yerdeydim. Burası berzaha ilk geldiğim yerdi. Önümde benden önce gelen cinlerden oluşan bir topluluk sıraya girmiş, ateşten kapı önünde içeri girmek için bekliyorlardı. Esen rüzgar sanki beni uçuracak gibi esiyordu. O kadar çok su içmek istiyordum ki içim dışım resmen kavrulmuştu. Çaresizce yürümeye devam ettim. Karşımda uçsuz bucaksız ateşten bir alem vardı ve o kadar kalabalık bir yerdi ki kimse birbirini fark etmiyordu. Burada sadece cinler ve insanlardan oluşan bir alem vardı. Bir anda içimde oluşan koşma hissine uyarak koşmaya başladım. Koştukça koşuyordum ama ne yoruluyordum ne de gittiğim yol bitiyordu. Günlerce koşsam da burada ne gece oluyor ne gündüz. Hava hep aydınlıktı ama kırmızı dağlarından ateşler dökülen bir yerdi. Ben koştukça yanımdaki cin sırası benimle birlikte devam ediyordu. Belki günlerce, belki aylarca koştum. En sonunda karşıma çiçeklerle dolu olan bir bahçeye açılan altından bir kapı çıktı. Kapı öylesine büyük ve ihtişamlıydı ki o ateşlerin içinden oraya girmek isteyen milyonlarca varlık vardı ama kapıya yaklaşamıyorlardı bile. Ben ise koşmaya devam ederek o kapıdan içeri girdim. Burada ağaçlar, ırmaklar vardı. Tıpkı dünyadaki gibi insanlar birbirleriyle görüşüp konuşuyorlardı. Oraya ateşlerin içinden çıkıp geldiğimde herkes kafasını bana çevirerek bakmaya başladı. Burada güzel, temiz yüzlü insanlar ve cinler vardı. O kadar güzel kokular vardı ki buradan korkmak bir yana dursun, bir daha asla çıkmak istemeyeceğim bir yerdi.
Irmaklardan kana kana sular içerek yoluma devam ettim. Nereye gittiğimi bilmeden. Aradan ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Ben ilerlemeye devam ederken birden bir güç beni durdurdu. Ayaklarımın altındaki toprak erimeye başladı. Son hatırladığım şey ise toprağın içine doğru batmaya başladığımdı. Yüzüme gelen sert bir tokatla açtım gözlerimi. Üzerimde hala beyaz kefenim duruyordu. Ne oluyor? Neredeyim diye baktığımda dışarıdaki yanan ateşin belli belirsiz sureti aydınlatıyordu bulunduğum yeri. Dünya zamanına göre belki üç, belki beş saat boyunca berzah aleminde kalmış olmalıydım. Çünkü yanan o güçlü ateş sönecek duruma gelmişti. Birden üzerimdeki kefenin birisi tarafından çekiştirildiğini fark ettim. Bilincim açık olsa da tepki veremiyordum. Kaslarım resmen kilitlenmişti. Kefenim üzerimden tamamen çekildiğinde başında beyaz takkesi olan simsiyah sakallı, iri yarı bir adam yüzümü avuçlarının arasına aldı. Ardından gözlerim ve yüzümdeki toprak parçalarını su ile temizlemeye başladı. Temizleme işi bittiğinde kaslarım açıldı ve elinden kurtularak direkt ayağa fırladım. Ne olduğunu halen anlamadığım ve yaşadıklarımın şokunda olduğumdan karşımdaki adama saldırdım ama o kadar güçsüzdüm ki adamın omuzlarımdan beni yere bastırmasıyla dizlerimin üzerine düştüm. Ben o halde beklerken adam yanan ateşin üzerine toprak atarak söndürdü. Biraz daha zaman geçtikten sonra koluma girdi ve hocanın evine çıktık. Adam beni karşısına alıp, ben Sadık, eski hocanın izinden giden müritlerinden biriyim. Onun ölüm haberini aldığımda cenazeye yetişmek istesem de nasip olmadı. Mezarı başına geldiğimde yardımcılarımı araştırmaya gönderdim ama hocanın yardımcılarını bulamadığımda bunun normal bir ölüm olmadığını anladım. Neler yaşandığını anlayabilmek ve bir iz bulabilmek umuduyla buraya geldim. İlk başta cenazeyi yıkayıp ardından olanları anladığı için oradan kaçan hoca bozmasıyla görüştüm. Bana bedeninin sıcacık ama yaşam belirtilerinin olmadığını söyledi. Gece yaşananları az çok anlattığındaysa hocanın berzahta sıkıştığını anladım. Şimdi sen anlat bana. Hocaya ve sana ne oldu? O gece yaşadıklarımızı, kendi cenazeme katıldığımı ve berzahta yaşadığım olayları kendisine bir bir anlattım. Daha sonra ard arda sıralayarak sorduğu birkaç sorusuna daha cevap verdim. Ben sözlerimi tamamladıktan sonra Sadık Hoca birden ayağa fırladı. Sanki o evin bir ferdiymiş gibi her şeyin nerede olduğunu, evin bütün araç gereçlerini ve hocanın bütün kitaplığındaki kitapların ne olduğunu biliyordu. O bir şeyler ararken ben ise onun peşinden giderek anlatmaya devam ettim. Bir anda bana dönüp ailen seni görmedi değil mi diye sordu.
Hayır cevabını verdiğimde bir süre daha görmemeleri herkes için iyi olur. Sen aslında ne öldün ne de yaşıyorsun. Hoca seni yanına aldığında kendi cinlerinden birini senin kılığına sokarak ailene ve çevrene sen diye göstermiş. Aynını bana da yapmıştı ama ben günü geldiğinde o cinin yerine kimseye sezdirmeden geçtiğim için problem olmamıştı. Şimdi ise hoca berzahta sıkıştığı için sahipsiz kalan cinlerin hepsini katletmişler. Senin yerine geçen cin de bu yüzden ailenin yanındayken ölmüş. Onlar toprağa girdikten kısa bir süre sonra yok olurlar. Mezarını şüphelenip açmadıkları sürece kimse bu durumu anlamaz. Hocanın ne şekilde berzahta sıkıştığını anlamamız lazım. Bana o gece iki kişinin geldiğini söyledin. Biri diğer hocaydı. Peki öbürü kimdi? Bana bunu sorduğunda camdan atlayarak kaçan ve beni mezara koyan kişiyi baştan sona en ince detayına kadar anlattım. Ben cümlemi bitirdiğimde o sinirle elindeki eski kitabı masaya vurdu. Kitabın bütün sayfaları o an sağa sola savruldu. Nasıl anlamaz bu oyunu deyip hocaya yaşadıkları için sitem ediyordu. Cinlenmiş adam sürekli ortadan kayboluyordu. O bizi bulmadan biz onu bulamıyorduk. Tüm bunları duyan Sadık Hoca ise olayları kafasında bir yerlere bağlıyordu ama bana karşı güvensizlikten mi, korkudan mı bilmiyorum, anlatmıyordu. Yüzündeki korku ifadesi hiç gözümün önünden gitmeyecek cinstendi. Bana, beni dışarıda bekle, ben bir şeyler alıp çıkacağım diyerek beni evin dışına gönderdi. Bir süre bekledikten sonra hocanın birkaç kitabını ve bu işlerde kullandığı eşyalarını toplayıp getirdiğini gördüm. Beni asıl şaşırtan şey ise çıkarken cebinden çıkardığı anahtarla hocanın kapısını kilitlemesiydi. Bu zamana kadar o kapının kilitlendiğini hiç görmemiştim. Bir anahtarının olduğunu dahi bilmiyordum. Hemen yanına gittim. Bu anahtarların kendisinde ne aradığını sorup orada şaşkınlığımı dile getirdim. Elindeki eşyaları çekiştirip yere bıraktım. Ya bana her ne biliyorsan ya da ne yapmayı planlıyorsan hepsini anlatacaksın ya da ben olan her şeyi herkese anlatacağım dedim. Bana dönüp anlatacağım, anlatacağım ama biraz daha bekle. Her şeyi bu gece beraber anlayacağız dedi. Adama güvenmesem de şu an onunla beraber hareket etmekten başka çarem yoktu. Birlikte yola koyulduk. O gün sabahtan akşama kadar ormanların içinden kimsenin bizi göremeyeceği güzergahlardan yürüye yürüye bir eve vardık. Evin dışı tamamen ahşaptan yapılmış, belki de iki yüz senelik, yıllardır kullanılmamış bir evdi. Sadık Hoca buraya zor durumda kaldığında geldiğini ve bu gece bu işleri burada çözeceğini söyledi.
Buraya çok sık gelmediği belliydi. Her taraf örümcek ağı olmuştu. Duvara dayanmış, pislikten görünmeyen aynalar. Yerde yakılıp kullanılmış yüzlerce mum ve üst üste dizilmiş çanaklar vardı. Bana yerdeki bütün mumları toplatıp kullanılabilecek durumda olanları ayırmamı istedi. Hava artık iyice kararmıştı. Bana bütün mumları yak ve her mumu çanakların içerisine üçerli şekilde doldur dedi. Bulunduğumuz odanın her tarafına bütün mumları dağıttım. Evin içi hem sıcak olmaya başlamıştı hem de mum ışıklarından sapsarı bir hale bürünmüştü. Bir çuvalı alıp evin içerisine rastgele eliyle dökmeye başladı. Tüm bunlar yaşanırken oturacak yer olmadığı için ben ayakta bekliyordum. Sadık Hoca ise tüm işlemleri bitirdiğinde aynaların karşısına oturdu. İçinden bir şeyler okumaya başladı ve bana eliyle daha geride dur diye işaret yaptı. Okudukça okuyor, sesi yükseldikçe mumların alevleri de yükseliyordu. Yerdeki tozlar sanki hocanın sesine karşılık verir gibi sürüklenerek bir araya geliyordu. Tüm bu olanlar karşısında darlanmaya başlamıştım. Daha fazla nefes alabilmek için kendimi kapının dışına attım. Dışarıdan içeriği izlemeye başladım. Sadık Hoca içeride bir süre daha bekledikten sonra takkesini başından çıkarıp eve çıkan üç basamaklı ahşap merdivene elinde bir tane mum ile geldi. Kafamı uzatıp içeriye baktığımda bütün mumların tamamen erimiş, tozların ise evin köşelerine süpürülmüşçesine toplandığını gördüm. Sadık Hoca bana bakarak, "Hocam seni yetiştirmiş. Zamanında beni de yetiştirmişti. Onun yanında yedi sene ilim alıp farklı farklı yerlerde onun öğrettiği ilimlerle insanlara yardımcı oluyor. Zorda olan kim varsa hocama söz verdiğim gibi imdadına yetişiyordum. Hocamın ölüm haberini aldıktan sonra geldiğimde senden haberdar oldum dedi. Her şeyi baştan anlat o halde. Benimle ilgili ne biliyorsan her şeyi anlat. Ben bu şekilde yaşamak istemiyorum dedim. Bana dönerek sen de benim gibi ondan el alarak hüddam olmuşsun. Hocam seni boşuna yanında tutmamış. Son yetiştirdiği kişi sen olacakmışsın. Hoca zamanında küçük yaşta musallata uğrayan bir kız çocuğunu kurtarabilmek için şu an kendini esir etmiş olan kabileden birçok cini mecbur kaldığı için yakmış. Kabilede sürekli hocadan intikam almak için çabalamış ama bir türlü başarılı olamamış.
Ta ki o geceye kadar. Normalde hoca ardını önünü araştırmadan bir işe kalkışmazdı ama o kabileden olan cinler onu da düşünerek ona göre plan yapmışlar ve nasıl olduysa hocayı kandırmayı başarmışlar. Benim varlığımdan haberdar değiller ki olsalardı emrimde olanların gücünden ötürü yaklaşamazlardı ama sen o gece orada olduğun ve eğitimini tam anlamıyla tamamlayamadığın için tehlikedesin. En son olayda sen de gördün bunu. Sadık Hoca bunları söylerken ben giderek korkuya kapılıyordum. Günlüğüme yazdığım asıl hayat hikayem buradan sonra başlıyordu. Videoların gecikmesiyle alakalı açıklama için sabit yoruma bakabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.